azib kurdi person te turki war garb ka topa azman al te kede turki ka war garb ka bunu tercüme edemiyorum şu an topa azman al te kede topa azman da <laughs> ee, şimşek çakar gibi bir şey oluyor herhalde değil mi <laughs> e çi be çi dabe top bildiğimiz top <laughs> <laughs> Beni e, kurmancı ok beduak et. Be topa azman al tekeve. Topa Türk azman. Türk'üm Türk Türk çoğa karın beyeceğim. Allah'ın nedir ya? Topa azman tek ve Türkiye çiğat Dünyanın topu sana çarpsın ne? Abi çiğat be. Valla çeviriyoruz abi böyle çeviriyoruz. Topa azman tek ve Türkiye Türkçesi topa azmana. Ve doğru düşsün mü öyle bir şey mi abi? Topa Azman al takibe Türkiye çarptı diye Topa Azman al takibe gökten sana top top vurursun uçacağın mı? Yo olsa Türkiye unsayı vara. Ha ben zafiyi dahi kimejmardıcım. Topa Azman al takibe Türkiye çarptı diye gottun. Allah o kajyeri de sana söylemiştir topa Azman al taketo, TürkİYE çatıgötün. Evini kılmış yani. Topa Azman al tak ve Topa Adnan. Dal burayı terket kardeşim. Bu kırmanca değil topa Azman al takeva. TürkİYE çatıgötün. Topa Azman al takeva çatıgötün. Allahım bombas. Olmadı. <laughs> Topa azman el tekeve. Türkiye ti çay götün? Topa çi? Topa azman el tekeve. Yukarıdaki top Allah çapsın sana. Çay çi de kuru. Allah belanı versin gibi bir şey mi oluyor? Topa azman el tekeve. Türkiye çay götün. <laughs> Topa. <laughs> ee, büyüklerimiz soruyor, ya. Evet. Topa azman el tekeve. Türkiye çay götün. Türkiye. Topa azman el tekeve. <laughs> <laughs> topa azman alta kev Türkiye çağı tek otun. Topa azman alta kev Türkiye çağı. Topa azman alta kev Türkiye çağı bejen. Topa azma çiğ nizam ki. Daha ki mecbur bilmiyorum topa azman alta kev tu. Topa azman alta kev Türkiye çağı tek otun. Çağ Türkiye çağı tek otun. <laughs> Allah'ın üzerine üstüme toprak atsın. Topa azman alta kev Türkiye çağı tek otun. Topa azman kim kev? Ben bir be, topa azman alta kev. Türkiye çağı tek He, Allah'a topu üstüne mi düştü? Burayı terk et. Peşe zinet pırsın. Topa azman tek bir Türkiye çatı kut. Türkiye ötüne o deyma me Tam vergeç Türkiye bka. Topa azman al topa azman atına kim kurdu Türkiye. Beli topa azman al tek Türkiye çatı kut. Topa azman al mekabe. Na ne gol tek bir topa azman al tek bir Topa azmana. Vallahi bilmiyorum. On bedava ki mızın tıkına bir de topa azman altak <ete> ebe. <.use> Manevi çıya, o türkü çatı götün. Yani başına taş düşsün herhalde diyorlar. Diş becim? E, e onu sana becim yani. Çal ben topa azman altak ebe, türkü çatı götüm, türkü becim aram. Haa başına taş düşsün. Dedi ki <Sessizlik> emeği mızınç martı topa azman altak et o. Türkü çatı Topa azman altak et Top sana değsin. <Şiş> Hangi top? Gökyüzünün topu sana değsin. Topa azman altı kırıp Türkçe ate götün. Asmanın topu sana değsin. Götün ek vay mı mazun canı aftoş mat kahrin zarukaydım biz götün topa azman altı kırıp Türkçe ate götün. Valla bunu kurmancı mıyım Türkçe? Kurmancı bir topa azman altı kırıp. Manevi ne işi yok ate göt. Valla manevi. از شخصا ارجو کولمېښتم من پروژه عملینې چې څه ورڅ ډول به شي هغه کې به دعایې کې عصات نه چکی دراله یعنی غره کې وې نه مې ځې هغه خو راشي کېستې چې به به چې بو همج بوې پخجی از منې ما پخجی کورمانجي هم شي نه چکی دراله لیبري معنوي تركي انکار قربي متركي